Seneler içinde birlikte çok Ramazan pidesi yaptık. Bugün vereceğim tarif glutensiz olacak. İçinde çiğ karabuğday unu var, mısır unu var, çıtır çıtır, müthiş lezzetli ve çok pratik bir Ramazan pidesi. Hadi başlayalım. Bu arada gördüğünüz gibi mutfağım biraz değişti. Sizlere detaylıca anlattığım bir video sözünü de buradan vermiş olayım. Şimdi yapması kolay derken hakikaten çok kolay. Çiğ karabuğday unu kullanıyorum. Eğer karabuğdayın tadı rahatsız ediyorsa size çiğ karabuğday ununu deneyebilirsiniz. Bunun tadı çok daha hafiftir. Ölçüleri açıklamalar kısmına yazacağım. Maya, biraz tuz. Şimdi isterseniz sadece çiğ karabuğday unundan yapabilirsiniz. Ben içine biraz mısır unu da ekleyeceğim. Mısır unu eklediğimiz zaman o güzel bir çıtırlık kıvamını da eklemiş oluyoruz. Bunu da Düzce Kadın Kooperatifinden sipariş ettim. Böyle kadın kooperatiflerinden alışveriş yapmak çok güzel oluyor. Hem mesela köylerden geldiği için bu mesela Konaklı köyünden çok doğal, ev yapımı, el yapımı ürünlere ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda da kadınları, kadın kooperatiflerini desteklemiş oluyorsunuz. Sizlere de tavsiye ederim. Ben de alışveriş yaptıkça buradan paylaşacağım neler aldığımı. Hemen ilave edelim. Şimdi burayı bir harmanladım bütün kuru malzemeleri. Şöyle hafif bir boşluk açtım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Mayanın daha rahat canlanması için biraz tatlıya ihtiyacımız var. Ben bal ilave ediyorum. İsterseniz şeker de ekleyebilirsiniz. Madem glutensiz oldu, beyaz un girmedi, beyaz şeker de girmesin derim. Şimdi içine biraz bitkisel süt ekleyeceğim. İsterseniz süt de kullanabilirsiniz, inek sütü. Biraz da su ekleyeceğim. Bir yandan mikserim çalışarak bunu yavaş yavaş ilave edeceğim ki tam o yumuşak istediğim kıvamı yakalayabileyim. Böyle dokunduğunuz zaman hafif elinize yapışan bir hamur istiyoruz. Bu noktada durmak önemli. Eğer daha fazla un eklerseniz yerken çok sert hissedeceksiniz. Onu istemiyoruz. Şimdi elimi yine zeytinyağlıyorum. Ve de hamurun da etrafını zeytinyağlıyorum bu sayede. Ki mayalanırken yumuşak yumuşak mayalansın, çatlaklar oluşmasın. Ve de hamurun üzerine temiz bir mutfak beziyle örtüyorum. Ilık bir yerde mayalanmaya bırakacağız. Benim fırınımın 50 derece özelliği var. Orada mayalanmaya bırakmaya bayılıyorum. Çünkü çok çok iyi verim alıyorum. Bu arada fırınımın markası Hafele. Buharlı pişirme özelliği de var. Böyle ekmekleri buharlı fırında pişirince de çok yumuşak oluyor. Onu da nasıl yaptığımı mayalandıktan sonra göstereceğim. Şimdi bir saat mayalanacak. Tam bir saat geçti ve hamur bence artık hazır. Çünkü o mayalanma kokusunu aldım. Ve hazır gerçekten. Şöyle de göstermek istiyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için böyle bir aparatınız varsa onunla beraber daha rahat alabilirsiniz. Hiç burada bir merdaneye ihtiyacınız yok. Çalışması çok çok kolay. Biraz da yağlıyorum hatta. Daha rahat açabileyim. Böyle şeklini verirken de Ramazan pidesini hayal edip yavaş yavaş o şekle de getiriyorum. Şimdi şurada biraz daha karabuğday unum vardı. Ona su ilave ettim. Bir yemek kaşığına bir yemek kaşığı gibi. Şimdi pidenin çizgilerini çiziyorum. İhtiyaç duyduğumda parmağımı tekrar ıslatıyorum.
Tekrar üzerini kapatıyorum ve ikinci mayalanma bu sefer sadece 20 dakika. Bir 20 dakika daha geçti. Şimdi fırınımı ısıtacağım. 200 dereceye alıyorum. Şu buhar aparatını suyla dolduruyorum. Ekmek yaparken, pizza yaparken, işte lahmacun, böyle şeylerde inanılmaz işe yarıyor. Ben bazı keklerde de kullanmayı seviyorum. Böyle içinin yumuşacık kalmasını istediğim kekler varsa onu da buharlı fırında pişiriyorum. Balık tam bu iş için muhteşem. Yani bol bol kullandığım bir özellik. Şimdi bunu şöyle 200 ml'e kadar doldurdum. Tekrar yerine takıyorum. Burası da harika. Çok da güzel kokuyor. Şimdi parmağımla geçtiğim yerlerin üzerinden bir de çatalla geçiyorum. Biz ufak bir aile olduğumuz için porsiyonlarım da ufak. Siz isterseniz çarpı 2 yapabilirsiniz. Böyle taze taze yapıp pişirince tabii yemenin keyfi ayrı oluyor. Onu da aklınızda tutun. Yani yiyebileceğinizden fazla da yapmayın. Yumurta sarısının içine yoğurt ilave ediyorum. Azıcık bitkisel süt ya da normal süt, inek sütü hangisini kullanıyorsanız. Biraz zeytinyağı. Şöyle bir karıştırdım. Sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama bu karışımı yapınca pide çok güzel kızarıyor. Daha da kızarsın diyorsanız o zaman böyle şeylerde pekmez de çok işe yarar. Aklınızda olsun bir ipucu olarak. Mesela börekler falan da bu aralar çok yapılır Ramazan'da. Üzerine yumurta sarısı sürerken biraz pekmez de sürerseniz bayağı iştah açıcı oluyor. Susam, çörek otu ve de fırına. Ve Ramazan pidesi hazır. İftara yanına böyle güzel bir tereyağıyla, peynirle, zeytinle beraber tadına varmalık. Hemen bir koparıp içinde göstermek istiyorum. Dışı gördüğünüz gibi şahane kızardı. İçi de buyurun bakın yumuşacık. Karabuğday unu ve mısır ununun Ramazan pidesine verdiği doku beyaz una nazaran farklı olacak. Ancak yine de çok lezzetli, yine de yumuşacık, sizi şişirmeyecek, sindiriminizi zorlamayacak ve de en önemlisi uzun süre tok tutacak bir Ramazan pidesi tarifi. İftarda da yiyebilirsiniz, sahurda da yiyebilirsiniz. Şahsen ben çok seviyorum. Hafele ile çıktığımız TatBiYenilik serisinde ufak dokunuşlarla yeni lezzetleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu benim karabuğdaylı mısır unlu Ramazan pidem. Umarım sizler de keyifle denersiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.